Elbisenle geceye damga vur konsepti için Aleyna ilk mağazasına girmiş bile.
Şimdi burada bir sürü elbise görüyorum.
Nasıl bir elbise arıyorsun Aleyna?
Sen bir git diğer kızlara bak. Ben şöyle birkaç elbise bakayım. Giyeyim, geleyim. Sonra diyeyim ki dış ses gel diyeyim. Sonra sen gel sürpriz bir şekilde beni gör. Tamam? Görüşürüz. Bay bay.
Sürpriz!
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşının butiğine mi geldin Esra?
Bir sıfır önde başladım onlardan çünkü şanslıyım. Aradığım elbiseyi burada bulursam her şey benim için çok mükemmel olacak.
Kızlar bu konuda seni eleştirebilir, haberin olsun.
Sonuç itibariyle burası da Bakırköy'de bir butik. Onların da arkadaşlarının butiği olsaydı onlar da oraya gitmeyi tercih ederdi diye düşünüyorum.
Kıyafetini seçmeye başlayalım o zaman.
Tamam, okey, ben bakmaya başlıyorum. Bununla gece damgamı vurabilir miyim bilmiyorum ama
Işıl ışıl olacağın kesin.
bence iyi olabilir. Başka modellere de bakıp denemek istiyorum. Sonra görüşürüz dış ses.
Elbiseni beğendin mi Tina?
Çok beğendim. Rengi aşırı yakıştı. Abla, bunu bana ne kadar indirim yapabiliyorsunuz? Hiçbir şekilde hiçbir yolu yok.
Başka bir kombin denemeye ne dersin Tina?
Başka kombin denemeyeceğim çünkü bana hiçbir TL bile indirim yapmıyorlar. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk dış ses.
Elbiseni beğendin mi?
Beğendim ama birkaç alternatif daha denememiz gerekiyor.
Fiyatı ne kadarmış peki?
1290 TL.
Bu arada yeni yarışmacımız hakkında ne düşünüyorsun?
Bence topukları çok kısaydı. Biraz daha uzun topuk giyseydiler daha çok ses çıkartabilirdi.
Başka bir elbisen var mı bu mağazada?
Burada başka bir kombin denemeyeceğim. Başka bir yerlere gidelim. Biraz bakınalım. Ondan sonra bakalım ne çıkacak.
Biz de bu arada Nihan'ın yanına ışınlanalım. Nasıl bir elbise arıyorsun Nihan?
Hem elbisemle damga vuracak hem de podyuma damga vuracak muhteşem bir elbise arıyorum. Ve bulacağım.
O elbiseyi görmek için sabırsızlanıyoruz.
Görüşürüz. Dış ses nasıl olmuşum? Beğendin mi beni?
Gayet hoş görünüyorsun Nihan.
Ben de çok beğendim. Çok güzel değil mi rengi ve şu şöyle uçuş uçuş detayları efsane değil mi sence de?
Bu elbiseyi alırsan nasıl kombinlersin?
Eğer bu elbiseyi tercih edersem kollarını aldırabilirim, kestirebilirim. Onun haricinde saçlarımı güzel şık bir topuz yapabilirim ve güzel, sakin, minimalize küpeler ya da aksesuar, çok fazla kolye düşünmüyorum ama minimalize bir küpe düşünüyorum.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Ablacığım söyler misin acaba? 1590 duydun mu dış ses?
Başka bir kombin deneyecek misin?
Burada deneyecek başka kombinim yok. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Görüşürüz.
Bak bir şey gördüm burada. Görür görmez daldım hemen içeri. Çok hoşuma gitti. Bunu bir deneyeceğim.
Denemeden önce sana Nihan'la ilgili düşüncelerini soralım mı?
Nihan nasıl hala burada kalabiliyor? Bu nasıl bir şans, bu nasıl bir bal diye sormadan edemiyor insan. Bir insan 7. haftada hala aksesuarsız gelebiliyorsa, hala o kılıkta gelebiliyorsa Gülşah Hanım haklı.
Senin o korkunç çantayla çıkman benim aksesuarsız gelmemden daha kötü. Buna emin olabilirsin Hülya'cığım. Sen neye dayanarak da böyle söylüyorsun? O gidecek, bu sen mi karar veriyorsun bunu?
Dünden sonra artık gitmelisin Nihan ya. İlk günden beri kötüsün.
Bu mağazada kombinin var mıydı peki?
Var var, bir tane elbise deneyeceğim. Hadi bir dakika git sen.
Sen elbiseni denerken biz de diğer kızların ne durumda olduklarına bakalım.
Saks mavisi, saten, göğüs kulplu bir elbise var üstümde dış ses.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Bu elbisemizin fiyatı 1650 TL ama bizim ne kadarımız var? Tam 1000 TL, 650 TL indirimi nasıl alırız? İnanın hiç ben de bilmiyorum ama şansımızı zorlayacağız.
Yeni yarışmacımız hakkında neler düşünüyorsun peki?
Esra bugün böyle iddialı bir giriş yapmaya çalıştı. Böyle bir topuğunu yere vurmalar falan. Hayatım, o topuğunu yere vurduğun zaman var ya, onu mumla arayacaksın. Çünkü bizim sesimizden ne o topuğunu ne de gelişini hatırlamayacaksın. Buradan öyle bir gideceksin ki arkana bile bakmadan.
Beni tatmin edecek cevaplar değil bunlar ya da kışkırtacak cevaplar değil. Herkesle alakalı aynı yorumu yapabilir. Çünkü izlediğim kadarıyla izleyerek geldim yarışmayı. Sürekli herkesle alakalı bir aynı yorum. Yok geldiğin gibi gidersin vesaire tarzı yorumlar bana çok boş konuşmalar geliyor. Ben burada tarzımla var olmayı istiyorum ki öyle de olacak. Bunu da zaten herkesle birlikte göreceğiz.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka bir kombinim yok dış ses. Hemen başka bir mağazaya geçiyoruz.
Biz de bu arada Esra'nın kombinine bakalım.
Nasıl olmuşum?
Hoş görünüyorsun.
Elbisemi beğendim aslında. Ben zaten strapless bir elbise arıyordum dış ses. Böyle eldivenlerle ve inci kolyeyle ve zarif bir stilettoyla kombin edebileceğim. Eldiven bulabileceğimi çok düşünmezsem eğer ya da bulamazsam bu elbise tercihlerim arasında olabilir.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Normalde 600 TL'ymiş.
Yarışmacılarımız hakkında ne düşünüyorsun peki?
Zayıf olarak gördüğüm tabii ki de Nihan var. Bence en baştan beri burada olması korkunç yani.
Esra'cığım, ilk gelir gelmez bana bunları söyleyecek kişi kesinlikle sen değilsin. Bugün açılışa geldiğin o kombin asıl korkunç. Ben farkında mısın? 6 haftadır bu evdeyim. Ve takdir edersin ki jürilerin saygıdeğer puanlarıyla buradayım. Sen ne yapacaksın seni göreceğiz bir de. Bence o konuştuklarına biraz dikkat et.
Sana göre değil bu yarışma, üzgünüm.
Esra'cığım, böyle söylenenlerin hepsi evden şu anda beni izliyorlar tatlım.
Sadece Nihan'ı mı beğenmiyorsun?
En zayıf halka olarak onu görüyorum. Sonra Aleyna bence zayıf. Tina zaten bence başlı başına moda anlayışı sıfır.
Tina'nın kolyesi var ama.
İlk hafta bu Tina'nın çok iyi oluşundan dolayı değil, diğer kızların kötü oluşundan kaynaklandı. Artık ben varım. İnşallah bütün kolyeleri ben alırım dış ses.
Yeni kombinin için seni kabine gönderelim mi?
Evet dış ses, hemen gidiyoruz.
Sen kabine giderken biz de elbisesini deneyen Hülya'nın yanında alıyoruz soluğu. Bu elbisenin fiyatı ne kadarmış Hülya?
1900 TL.
Bu elbiseyle dans edebilir misin?
Dans etmeye gitmiyorum. Dans kursumun partisine gidiyorum. Bir şeyler içeceğim orada.
Kadınlar genelde dans ettikleri yerde ayakkabılarını çıkartıp fırlatıyordu, değil mi?
<laughs> Öyle değil. Düşünsene bir yerde böyle bir şey yaptığımı sana oyunda. Çık çık ayağımda da siyah çorap. Tıt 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 tıt.
Bu elbiseyi satın alacak olursan nasıl kombinlersin?
Ben bunu altın tonlarında taşlı bir ayakkabı ve yine bu tonlarda bir çantayla tamamen gold giderim.
Başka bir kombinin var mı peki?
Var var, bir şey daha deneyeceğim.
Çok hoş görünüyorsun Tina.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir elbise denedin anlat bakalım.
Çok ışıltılı bir elbise üstümde. Bunu giysem ödül töreninde bence ışığıyla herkes bir döner bakar.
Fiyatını da öğrenelim mi?
1500 ve bizim o kadar paramız yok.
Deneyecek başka bir elbisen var mı?
Başka deneyeceğim bir şey var. Bütçem 1000 TL.
Öbürlerini de deneyip
Sonra bakarız. Tamam, hadi ben gidiyorum.
Sen yeni bir elbise denerken biz de Neslihan'ın yanına gidelim. Koşarak nereden geliyorsun böyle?
Süremin bitmesini istemiyorum dedim. Bir kahve ısmarlarım, bir kahve içeriz eğer alışverişim güzel geçerse siz.
Hemen kıyafetini seçelim o zaman.
Evet siz beni neden bu kadar çok oyalıyorsun ya?
Seni anlamaya çalışıyorum sadece Neslihan. Gözüne çarpan bir model var mı?
Ben bir kabine gidip geliyorum o zaman ses.
Hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk.
Siyahlara bürünmüşsün bakıyorum da.
Yakışıyor be. Bir de bana biliyorsun fizik queen diyorlar. Fizik kraliçesi yani.
Biz ilk defa duyuyoruz. Kendi kendine mi iltifat ediyorsun diye düşünmedim değil doğrusu. Elbisenin fiyatını da öğrenelim mi?
1300 TL.
Bu elbiseyi nasıl tamamlarsın peki?
Şimdi ben tango yapma ihtimalim var ya. O yüzden çok yüksek topuklu olmayabilir. Biraz daha dans ayakkabısına yakın bir şey belki düşünebilirim. Güzel bir siyah çanta. Çok renge girmeyi sevmiyorum siyahta. İçindeki parıltılardan olan bir çanta. Büyük bir küpe, saçımı enseden topuz ve bir saç aksesuarıyla tamamlarım.
Başka bir kombinin var mı burada?
Burada değil ama başka bir yerde deneyebiliriz bir kombin daha istersen eğer.
Kendini fizik kraliçesi ilan eden Hülya'nın yanından uzaklaşıp kendini prenseslere benzetmeye çalışan Zeynep'in yanındayız.
Evet, gerçekten bu elbisenin içinde kendimi prensesler gibi hissettim.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Bu elbisemizin fiyatı 1590 TL ama tabii ki Doya Doya Moda'ya özel fiyatlarımızla indirimlerimiz olacak.
Elbisenin detaylarından bahseder misin?
Bej ve ten arasında bir renk. İpek tafta kumaşı ve gerçekten çok güzel ve bayıldım bu elbiseye. Rengi de bir harika.
Elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Daha canlı renklerle de kombinleyebilirim ya da aynı tonlarda soft bir ayakkabı çantayla da kombinleyebilirim. Çünkü ben bugün elbisem ön planda olsun istiyorum.